Topu iki oynuyoruz. Kafa topu iki de bana meydan okuyanlar olmuş. Ee, abi demiş benle yap, V S at benle demiş. Tamam, ben dedim onlara bir V S göstereyim dedim. Arkadaşlar şimdi turnuvaya giriyoruz. Bu septon turnuvada birinci olmamız lazım. Ve arkadaşlar turnuva var da bizim artık paramız yok. Çünkü mega kutu açtım. Mega kutudan hiçbir şey gelmedi bak. Mega kutu açtım. Mega kutudan hiçbir şey gelmedi. Ha şu geldi. Şu zaten tipsizin teki, ben bilmiyorum. Krampon olarak bu geldi. İkisi de aynı. Bence bu daha iyi. Bunu giyeyim. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Dur, bu değil. Giriyoruz etkinliklere. Kafa topuya giriyoruz. Hafta sonu turnuvasına giriyoruz. Hafta sonu kafa topu videolarım geliyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah beğenirsiniz. Çünkü kafa topu videolarını beğeniyorsunuz. Birisi beş yüz izlendi mesela. beş yüz izlenme biz benim için çok güzel. Evet. O adı, o adamın ismini hatırlamıyorum. Adam mıdır, çocuk mudur hiç bilgi bilgim yok. İnşallah. Aa, turnuva başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi turnuvada birinci olma zamanı. İnşallah turnuvada birinci olurum. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Fenerbahçe. Fenerbahçeli bir kişimiz gelmiş. Fenerbahçe Kole'miş. Adama lan ağzına vurayım. Okuyarak gidiyordum. Lan oğlum. İçimden neden geçiyor bu? Seni şimdi vurdum ağzına. Aha. Arkadaşlar benim lafım hep ağzına vurayım. Ağzına vurayım. Ay, ağzına vurayım. Dur bir dakika, daha maç yeni başlıyor. Oo. Nedir la? Tamam bu kötü oynuyor, onu yaptı ya. Benim içimden geçtiği için ben orada kötü oynadım lan. E kanka açılıyorsun. Uy kafaya bak. Zaten kafa topu. Ağzına vurayım. Gol yemem ki öyle. Beni öyle kandıramazsın. Oğlum bu çocuk benim şimdi taktiklerimi biliyor. Benim taktiklerimi bildiğim için çocuk yenilebilirim çocuğa. Arkadaş olalım da. Uf. Oğlum döndüm ya. Adam şimdi sinirlendi. Aga be. Oğlum çocuk sinirlendi. O kadar elli T L verdi. elli T L verdin de bro. Boş boşuna vermişsin. Maalesef turnuvadan seni eliyorum.
Uh-oh. Oh. O nasıl yaptı la? Tam zamanında yaptı ha. Kanka on üç saniye kaldı. Nereye? Hadi be, biraz saniye gitsin. Saniye geçmesi için yaptım bu arada. Saniye geçsin. İyi. İyi. Evet. Kesinlikle yenecektik. Zaten de yendik. Kankalar yeniyoruz zaten. Biz bizim işimiz gücümüz bu kanka. Evet, bizim rakibimiz on dokuz saniye sonra başlıyor. Bro bir dakika, çok kötü şey, çok kötü fark atmış olabilir. ona iki ne oğlum? ona iki ne? ona iki çakacak mı bana şimdi? ona iki nasıl çaktı oğlum adama? Çok zor bir rakiple karşılaşacağım kesin ya. Hep böyle oluyor. Yuh. Biraz kötü benden ama oğlum bunun şeyi, kuyruğu iyi. Ayakkabısı bilmiyorum. Hiç denemedim. Oğlum bunun kafası çok büyük. Kafan çok büyük. Heh. Aman salma ya. Yürü git. Oo, iki bir. Arkadaşlar her gol attığımızda like like'ları butonluyorduk arkadaşlar. on tane gol atarsak da abone vardı. Ahmet. Hadi oğlum. Çık lan oradan. Oy ağzına vurayım. Şansını ne diyeyim ben senin. Şansa bak. Vay. Lan ağzına vurayım. Ölsene. Ölmüyor, ağzına vurayım. Bu ne ya? Kaleyi nasıl savunuyor bu? Ağzına. Ayrılmıyor abi, ayrılmıyor. Hala ayrılmıyor ya. Ya kaybettik arkadaşlar. Kesinlikle kaybettik ya. Kaybettik ya. Lan. Lan oğlum hayır hayır hayır. Ya abi hile var ya. Atıyordum golü. Atıyordum golü, bana ne? Salak. Ya.
Ne var ki zaten? Aa! Ya yeter ya. Adam beni yaptı ya. Adam beni pazara yolladı ya. elli elmasım var. elli sekiz elmasım var. Baga girdi. elli sekiz elmasım var. Şunla beni yendi ya. Ama şunu şapka da tak. Nasıl lan, takılmaz mı şapka? O adam ne yaptı? Şapka taktı. Bu şapka giyebiliyor. Benim şapkam var mı çok iyi ki? Benim çok iyi şapkam yok mu? Bu var. Giy. Dur bir dakika. E şimdi bunun kafası çok büyük. Bunun kafası hiç yok kanka. Bunun kafası çok iyi. Ben bunu alıyorum. Bakalım. Şimdi böyle olacak mı? Bu eller şey arkadaşlar. Kafa topunda tarzı olsun diye yapıyorum bunları. Ama bug oldu ya. elli tane elmasım vardı. ellisini harcadım, elli sekiz oldu. Acaba bu karakter nasıl ya? Endişeliyim. Turnuva daha başlamadı. Bir kişi kaldı ve başladı. Haydi bismillah. Başlayacağız. Haydi oğlum, hadi oğlum. İnşallah kazanırım. Kazanmak istiyorum artık şu turnuvayı. Bu kim oğlum? Bu kim lan? Ağzıma vurdu bu. Ağzıma vurdu. Birinci golü şansı attık. Ha şimdi sinirlendi ağzına. Yürü git. Tıt tıt tıt. Sevmiyorum seni. Sevmiyorum. Ağzına vurayım. Çık git. Oğlum bu nasıl bir... Oğlum sen nasıl bir şeysin lan?
Oy ağzına vurayım oğlum, bu nasıl bir şey? Ben ilk kez böyle karakter görüyorum. iki. Hadi bismillah. Yok ya. üç. Böyle beni ay ağzına kandırdı. Yes, dört. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ya. Oh. Ya şansa bak. Yes. beş üç. Ya kandırıyor hep. Hadi oğlum. Yes. Hadi. Hay ağzına vurayım. Artı, artı yedi. Gol. İkimiz de birbirimizi dondurduk. Ay ağzına vurayım. Yes. Bu. Oğlum nasıl bir savaştı lan o? Acayip bir savaştı. Arkadaşlar bir kere de reklam görün, boş verin. Ay of. iki bir yenmiş lan. O nasıl bir savaş? iki bir yendiyse sıkıntı. iki bir oğlum. Zor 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 vurmuşlar. Oğlum herkesin ayakkabısı niye böyle? Bende de vardı lan bu. Ben bunu niye giymedim? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Güzel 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 vurdum. Güzel. iki sıfır. iki sıfır sen sen iki tane attın ya, ben şimdi ha şimdi iki tane attım hemen. on saniye bile geçmedi. Oha. Nasıl vurdu lan ona? iki bir. Hayır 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 hayır. Yürü git.
Güzel. üç bir oğlum, ben çok heyecanlanıyorum şu kameralar karşısında. Kameralar karşısında derken kamerada yüzüm yok. Yüzüm yok kamerada. Güzel. dört bir. Of. Aa, dört iki. Oğlum bir de şey lan. Çok zaman var. Lan ağzına ne oldu? Donuyor ama. Ne oluyor oğlum? M S'm çok az. M S işte F P S. Lan oğlum. Rakip. Rakip yapma şunu. Kanka rakibe bak. Rakip. Ağzına vurayım rakip. Ya. Hadi. Yes. Bitti. Burada maç sona erer. Arkadaşlar kazandık. beş tane like geliyor. Hadi hadi. Hemen beş tane like sömürün. Toplam arası toplam arası şeyler var arkadaşlar. Ayağınızına yarı finaldeyim. Yarı final, yarı final, yarı final. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunu daha çok iyileri gittim lan. İyi, bu da iyi. Bu ne lan? Buna mı eğlendiler oğlum? Şey ciddi konuşmayayım da bu ne lan? Küçük kafası var lan. Buna, buna, buna mı eğlendiler bunlar? Oha! Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum bu ne kadar hızlı vuruyor lan. Oğlum bu ne? Hep zıplıyor. Bu benden nasıl aynı seviyede atlıyor? Ya senin ben. Oğlum bu çok iyi oynuyor ya. Ya! Oğlum çıldıracağım. Ya senin ben ağzına vursunlar. Kanka bu nasıl bir şey? Tek atıyor lan, tek atıyor. Hile, hile. Hile gördüm şu an, hile gördüm şu an. Tek attı, hile. Ana. Bu gol yemiyor arkadaşlar. Hile. Bak bak, yok yok, bu yemez. Hilesi var bunun, bak altına atıyorum, altına karşılamıyor. Ha ilk kez gol attım lan. Bu yemez daha kanka, yok bunu yenemezler.
İmkansız bir kişi yenmeleri. Kanka bu tek attı bana orada. Bu ayakkabıyla atması imkansız. on bir saniyede on dört tane mi atacağım? Öl daha oğlum, yeter ağzına. Senin ne enerji var ya? Böyle bir enerji olamaz. Kanka çok kötü ya. yirmi üç elmasım kaldı. Bu nasıl bir şey lan? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar beğenin. Şu videoyu beğenin. Bak çıldırıyorum bu video. Aslında içimden öyle bir çıldır. Allah'ım arkadaşlar çok çıldıracağım az sonra çünkü. Kaça kaç yenildim bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Şunları alalım. Alın da lazım olur lan. Abone olmayı unutmayın ha. Unutmayın.